Kim kim ya? Hadi başlayalım. Evet. Hadi bakalım. Kim kim şimdi? Ha, benle Ahmet'iz. Hadi Ahmet. Yani ben de biraz piyon çıkmakta korkuyorum bu oyunda. Ya piyon çıktığınız zaman şimdi buradaki filler çok tehlikeli. Gerçekten bayağı tehlikeli bir. Heh, bak işte. Bayağı büyük sıkıntılar doğurabilecek şeyler yapıyor. Açılışa bak be. Bak Ozan yine yan yan bana geliyor. Evet, bu işaretleşme muhabbetini kullanmak lazım. Buradan bir tane at aldık. Oradan ee, nasıl koruyacaksın kendini? Aa, fil şey piyon piyon mu öne çıkacaksın? Bir şekilde oraya korumak lazım. Şu piyonu öne sürebilirsin. Kaan yine bir şeyler yapıyor değil mi? Hmm. Şöyle bir şey var.
Ama da var. Şimdi böyle olursa şu var. Tamam, güzel. Şimdi şu hareketle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Aha. Vezir gitti. Vallahi veziri gitti. Vezir bir şeyler oluyor ama. Benim vezir gitti vallahi. <laughs> Ozan yine sinirlenmeye başlamıştır. <laughs> Geceden bir sinirlenme gelmiştir Ozan'a. Şöyle yapıp sonra bu tarafa şöyle bir şey yapabilirim. Ama şöyle bir şey gelecek muhtemelen. O da oradan şöyle yaparsa. Yani bilemiyorum. Mantıklı mı? Mantıklı. Yani çok sıkıntılı bir şey değil. Ama heh. Ahmet ne oynayacak? Gerçi Ahmet'e bakmadım ben. Ahmet aman dikkat et. Buradan şöyle bir şey de olabilir. Bunların hepsine dikkat etmesi lazım. Aa, güzel gördü. Tamam, güzel güzel. Çok iyi. Bedava bir tane fil aldık Kaan'dan. Ee, bir hamle sonra, bir tur sonra. Şimdi Ozan bu tarafa kaçamayacak. Buraya kaçmak zorunda. Önüne bir şey koyamaz zaten. Ee, başka hamlesi yok. Lan sağa kaç, sağa, sağa kaç, sağa kaç. Evet, invite all diyelim tekrar. Güzeldi, güzeldi. Ama şey, e, Ozi oraya kaçsaydı da bir hamle sonra Kaan bir şey yap yapamazdı muhtemelen. Ve mat vardı orada. Ozi'yi de davet edelim tekrar. Güzel maçtı. Evet, güzel maçtı. Ahmet sen de güzel bir takım olduk bence. Ozi geliyor musun?
Tekrar istek gönderelim. Düştü mü acaba, bir şey mi oldu? Ahmet, daha önce oynamış mıydın sen? Böyle takımlı chess'i. Random seating deyip başlatıyorum. Evet. Hadi bakalım. Geldi Ozi de. Evet. Kim kim ya? Hmm, bu sefer Ozi ile benim. Hadi bakalım. Meşhur vezir fedalarıyla oynayabilirsin. Rahat ol. Ama güzel oynadın. Oh, Ozi sert başladı. Çılgın attı. Oraya aslında şey iyi olabilirdi. Evet evet. Mantıklı. Çok güzel hamleler bunlar. Orası sıkıntı. Yapma öyle, yanarız. Bak bak. Bakın bakın ne diyeceğim. Hadi bakalım. Ah. Neyse orası şey oldu. Böyle bir şey yapalım. Evet evet. Güzel orası. Bu buna şeye devam edelim. Ve bu burayı görüyor. Tamam. Tamam, süper. Yürü bir oğlum oradan. Evet biliyorum. Yaptığım okları arkadaşım görebiliyor zaten. Biz oradan haberleşiyoruz kan. <laughs> Şu an güzel bir taktikten yürüyor. Bir de orayı atla destekleseydik aslında güzel olurdu. Şu an iki... Yok yok, o zaman orası yürümez ya. Eh, bütün haritayı karaladım, bu ne be? <laughs> Bütün tahtayı karaladım. Böyle bir gidecek taş yok. Bunu bir geç. <laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ee, yalnız Ahmet de beni sıkıştırıyor. Bu, bu turda mattan kurtarabilecek var mı Kaan'ı? Kurtaramazlar herhalde. Ozi bir tek boş hamle yapabilirsin. Aynen. Güzel. Çok iyiydi. İyiydi. Bir tane daha atalım mı? Bak bayağı keyifli olmaya başladı. Sevdiniz mi? Biz yalnız bunu bayağı oynamaya başladık ha. Lichess'i bayağı oynamaya başladık. Ahmet geldin mi? Daha göndereyim sana istersen. Random seed deyip başlayalım. Bu sefer kimliyiz? Aa, bu sefer de Kaan'layım. Çok güzel. Ya Ozi soluma geçmiş ya. Şimdi. Aa. Ahmet. Bu neydi şimdi? Bu ne ya? <laughs> Bu ne çirkin bir oyun oldu böyle ya.
Gerçekten var ya orada e, şey oynayarak, ezbere oynayarak yıktım yani olayı. Tamamen ezbere oynadım. Aha. Hmm. Çok fenalar ya. Bir şeyi biraz hapsettik. Allah var ya bir tane fille Ahmet kaç tane taş aldın ya? Bu neymiş? Kaan bu el biz oynayamadık ya. Değişik bir maç oluyor. Filler çıktı meydana ya. Kaan ne yapacağız? Ne diyorsun? Hı, güzel. Ben de bir şey yapayım o zaman. Oraya yapabilecek bir şeyim var mı? Atla nereye kadar giderim? Çok bir şeye gidemem. Benim oraya pek yardım dokunmaz sanki. Ama şu da var, dikkat et.
Yürü be Ahmet. Ha, Ahmet diyorum, Kaan. Açmaz var da. Ee, şey değil. O gelir buradan. Da sorun değil yani. Gelsin. Bırakın gel. Değil mi diyorsun? Ben de şunu düşünüyorum. Oradaki piyondan içeri girmek çok mantıklı. Ben seni koruyabilir miyim? Korurum. Niye koruyamam? Of. Dim çatalı gördün mü? Çatalı gördün mü? Gerçekten bu oyun çok kötü oynadım. Çok fena, çok fena. Çek şahı Kaan. Öldür onu. Güzel bir tane de atlarını aldım. Ama sana başka destek veremiyorum. Nasıl verebilirim? Hop.
Bayağı fantastik gidiyor. Ben o kadar kötü durumda değilmişim ama. Kaleleri meydana çıkardım. Şimdi bir dakika. Sıkıntı yok ya. Yok yok. Burayı sıkıştıralım Kaan. Burası iyi gibi. Hmm. Ya ne yapacağız anlamadım. Hmm. Kaan o veziri götürmeseydin keşke. Aşağıdaki kaleyi yeseydin ya. Attı direkt. Niye böyle bir şey yaptın? Aynı puan mı? Puan ne yapacağım? Boş ver ya puanı. <laughs> Adam puan kasıyor. Evet. Bak benim bir tane film kaldı. Bana bana puandan bahsetmeyin. <laughs> Bana kimse puan demesin. Nice pick.